Minicik minicik şeyler mikroskopla görünürler. Hücreler, küçük böcekler mikroskopla incelenirler. Büyütüyor o her şeyi bin kat bin kat 1 milyon kat. Mikroskopla onlara bak, araştır ve bize de anlat. Mikroskop, mikroskop, bakıyorum mikroskop, inceliyorum hop hop. Mikroskop, mikroskop.
Ben mikroskopla keşkül parçacıklarını incelemek istiyorum.
Tamam ufaklık, sıra sana gelince incelersin. Arif, hadi sor bakalım.
Hı, tamam. Aklımda bir kelime var. Ona benzeyen bir şey söyleyeceğim şimdi.
Söyleme. Çünkü aklındaki kelimeyi biliyorum. Süt.
Şebnem nasıl yaptın bunu? Evet süttü. Nereden bildin?
Arif, ya süt kelimesini seçecektin ya da top.
Aa, doğru. İkinci tercihim de toptu.
Aa, çok şaşırdık.
O zaman sıra sana geçti Şebnem. Hadi tut bir kelime.
Tuttum. Tuttuğum şeye benzeyen bir eşya söylüyorum Yusuf. Saat.
Saat mi? Yemek saati mi? Geldi, geldi, geldi. Yemek saati geldi. Hadi yiyelim. Hadi, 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 hadi.
Yusuf, Yusuf! Yemek saati değil.
Bildiğimiz saat dostum, eşya olan. Benim süper magnetik saatim gibi düşün mesela. <laughs>
Aa, cevap Zekai mi?
Hayır ufaklık. İkinci ipucunu veriyorum. Harita.
Harita mı? Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz?
Aa, Teker Adası'na. <laughs> Hüsnü amca, hani senin keşfettiğin Teker Adası'na gidecektik?
Değil mi? Değil mi? Değil mi? Sen şey yap Arif, bak bakalım bak, dışarıda yağmur yağıyor mu bak.
Yağmıyor.
Arif, öyle bir ada yok ufaklık, anla artık. Son ipucum, artık bul. Yön bulmaya yarar. Hadi.
Bulamadım.
Ha ha ha. Cevap pusulaydı.
Ha? Pusula ne Şebnem?
Pusula günün kelimesi. De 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 de.
Denizde ve karada yolu bulamadığında o hep Yardımcın sana. Pusula işte pusula. Hep kuzeyi gösterir. Yönleri bize bildirir. Kuzey, güney, doğu, batı. Bul yönünü hep pusulayla. Pusula, pusula, pusula. Kuzeyi göster bana. Yönümü anlat bana. Hey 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 pusula.
Ah Merve ah! Bu oynadığınız ne güzel bir oyunmuş. Keşke ben de o gün bu oyunu oynayabilseydim.
Hangi gün Hüsnü amca?
Lastik kelimesinin aklıma gelmediği gün.
Ha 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 ha. İşte hikaye başlıyor.
O zaman anlatayım madem. <laughs> Servisin lastiği patlamıştı.
Aa, nasıl olur? Hiç de patlamaz halbuki.
<laughs> Neyse neyse dinle Murat. 4 lastik birden pat patladı. Hemen sanayiye gittim. Lastikleri değiştirin diyeceğim ama yok. Ne yok? Kelime. Lastik kelimesini hatırlamıyorum. Ustalar soruyor. Kayış mı? Yok. Kaporta mı? Yok. Jet motoru mu? Yok, o da değil.
Lastiklerin patlak olduğunu görmüyorlar mı Hüsnü amca?
Zekai! Dur şimdi canım, dur, karıştırma onu. <laughs> Baktım lastik kelimesini hatırlamıyorum. Ben de bütün servisi baştan aşağı yenilettim. <laughs>
Ben de bir gün şey kelimesini unuttum. Şey.
Ne Sakine abla?
Ay dilimin ucunda.
Okuldan eve ve evden okula. Servis oyunlarla her zaman yolda. Keşkül gibi bir Yusuf, süper zeka Zekai. Murat biraz sinirli, Merve ise hep neşeli. Şebnem havalı biri, Arif çok iyi basketçi. Uyan Sakine abla, hikaye anlatacak. Bak yine Hüsnü amca.